Var.
Bu işi
Ben de ben de ben de.
Alacağız bu eli arkadaşlar.
Se- seksen, seksen dokuz doksan falan kişi var ya.
Haydi bakalım. Silah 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 silah. Bir tane buldum.
Nerede la bu lavuk?
Adam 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 beşi de.
Alt e, şeyin beşlinin en altına.
Aldım birini abi en sağda.
Kırmızı sıkıyor abi, göster. Benim de canı az bu arada.
Bandaj basıyorum. Burası sıkıntılı.
Altı bassanız alırız. dört iki var.
Bandaj basıyor. Adam orta katta öldürdüm beşi de.
Canı az.
Nerede?
En altta en altta şeyin beşlinin en altında.
Beşi de mi?
Evet beşlinin en altında.
Abi dalalım.
Lan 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 biri geldi.
Lan adam buraya gelmiş.
Tamam abi sakin.
Abi yok böyle bir şey ya. Kit, bana kit lazım, kit lazım. Lan şey düştü, şey Emre düşmüş.
Al.
Beni tutmanız lazım.
Attım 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 kitini attım.
Al, al, al şey aldı. Abi kit at.
Gelme lan. Gelme lan şerefsiz.
Gelmez kanka, nereye gelecek? Zaten arkadaşı yerdeydi onun.
Bu beşliden mi geldi bu adam?
Diyorum abi onu da.
Ne uçmadı.
Hiçbirimiz duymadık ya.
Duyulmuyor be abi, duyulsa.
Önce bir şöyle bir kolaçan edelim. Tamam, temiz burası.
Şu e, kırmızı beş katlı var.
üç x var. üç x var.
Ay senin oyun gibi.
Neresi?
Orta kat herhalde. Orta kat herhalde.
Ya.
Ben göremedim. Abi buradan bizi çok güzel aldılar ha. Dışarı çıkmamız lazım.
Ben bilerek gösteriyorum abi, M yirmi dört var da.
Tamam, ben dışarıda oynuyorum. Gördüm, yine aynı yerde. Aynı yerde.
En alt mı? En alt mı?
En sağ, en sağ şeyden e, ikinci kat. Düşürdüm abi.
Bomba var mı oraya?
Yok abi, el bombası yok ya. Abi dalın, ben bakıyorum.
Alalım ya.
Çok güzel, kimse yok. Bakmıyor. Ben de geliyorum.
İçeride biri var.
Orta kat, orta kat, orta kat. Geldim, geldim, geldim. Süpersin.
Öldü.
Bana kill gelmedi.
Arkadaşını tut, tutmamış ki.
Hayda.
Abi bir ses
Aynen.
Trabzon'da
almış olabilirim.
Ben de aldım bir ses ya.
Kırmızı.
Dikkat edersin.
Düştü. Bak kapısı kapalı yere bomba atabilir misiniz? Abi tahtadan geçtiğimiz ilk balkon.
Yok yok.
Sağ tarafa.
Abi ikinci kat, ikinci kat gördüm, gördüm. Üçüncü katta.
Bak bak şurada en üst katta.
Yok yok, bombamız yok ki.
Tahta. Hadi ya.
Bomba yok, hiçbir şey yok.
Adamını tutuyor ya. Olsa o adam bitmişti.
Abi biz onları alırız ya.
O ben
Lan adam var burada. Aha son anda kaçtım. Kırmızıda adam var.
Okey.
Girişte mi?
Bilmiyorum. Çok pis bir yerden sıktı.
Arkaya bak, arkaya bak abi, arkaya bak.
Ee, kit lazım.
Bende var bir tane, bana gel. Abi orada, oraya bak, oraya dikkat et.
Bakayım üst kattasın gel.
Abi çık, abi çık, abi.
Geldim abi.
Biri headshot'lı, kask düştü. Kask var.
Abi aldım, en üst kattakini aldım, en üst kat.
Biri geliyor.
En üst katta biri daha var daha.
Biri geliyor.
Abi sağdan vuruyor bir kişi.
Geliyor bak, dikkat et Ersin abi alta.
Tamam, ben buradayım. Sen gelme önüme, sen gelme önüme.
Dışarı.
Ben bandaj basıyorum. Dışarıdan geliyor Emre.
Evet geziyor. Arada geziyor arada.
Arada mı geziyor?
Bu şeyin arasında geziyor.
Ha.
Bak solda duvar var ya. Bak solda duvarın arasında geziyor.
Evet evet. Ben bandaj başlamış gibi yapıyorum. Bandaj basıyorum. Atlayacağım.
Ee, abi orada bir yerde.
Süpersin.
Mükemmel.
Kaçın kaçın. <laughs>
Abi niye kaçıyorsun? Bak dal dal dal, niye kaçıyorsun?
Unutmayın kırmızıyı.
Emre orada adam var, dikkat et. Kar doksan sekizde.
Ee, orada
Benim de yelek yokmuş.
ben şunun lootuna çökmem lazım.
Dur. D'ye
Oho düşürdüm. <laughs> Ee, sağdaki bir iki üç.
Bu kaçıncı kat Gökay?
Üçüncü kat ortada.
gördüm.
Dalıyoruz mu?
Abi dalalım, iki kişi zaten adamlarda. Kask mask hiçbir şey yok.
Oğlum sağdan vuruyor lan biri bana. Ha arabada, arabada, önümdeki arabada. Tamam aldım onu.
Dalalım gel.
Gir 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 gir.
Gökay.
Biri sağda olabilir.
Bir kişi daha, bir kişi daha.
Sağda olabilir.
Öldürdüm, balkondan atlıyordu aşağı.
Bana yine kill gelmedi ya. Bak bana yine kill gelmedi.
Kaldır, kaldırmış Ersin abi.
Hayır kaldırır kaldırır. Kar doksan sekiz var.
Tamam.
Ve bayağı da mermi vardı ama aldı.
Ee, kar doksan sekiz yedi altmış iki lazım bana.
Bende ee, üç yüz yirmi dört tane var.
Gökay sen S L
Burası bitti mi sizce?
otuz beş tane rica etsem olur.
R mı oynuyorsun lan?
Kim kimde S L'lar var?
M yirmi dört.
Ben tamam ben S L R oynuyorum.
Lan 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 lan.
Nerede lan bu adam?
Burada burada tamam,
Şerefsiz.
Öldürdüm.
öldürdük öldürdük öldürdük, sıkıntı yok.
Çok güzel.
Adam direkt yerde var ya, ne uğradığına şaşırdı.
Ama şey, arkadaş olabilir.
Yalnız değil.
Ben bitirdim onu. Böyle alan yakın bize, e, dikkat edin.
Sen mi bitirdin?
Ben...
Öldürse de kurtulsa anasını satayım. Aa motor. Ah çarptı çarptı çarptı. Arkaya dönün.
Nerede ha?
Adamın içi. Canı bir.
Tek miydi o?
Hmm. Niye buraya geldi anlamadım.
Sen demedin mi buraya herkes gelir diye?
Çarpmasaydı kurtulurdu. Geliyor abi, bekledikçe adam geliyor buraya ya.
Abi üç tane, iki tane mi üç tane mi adamı da saymadı ya var ya. Şu anda kilim altıydı. Gel gel gitme, nereye gidiyorsun Gökay?
Tamamlarsın.
Emre.
Demedim ki. Demedim ki oyun kastı.
Abi
Oyun felaket kastı.
Hadi.
Solumuzda adamlar var. Arabayı tarıyorlar bence.
Dalalım mı?
Ya drop var orada. Kanka burası fena değil gibi ama arkamız da sıkıntı oğlum.
fena değil, fena değil. Bir şey olmaz oğlum, çukur var. Hemen direkt çukura dalarız.
Abi şurada da var.
Oha drop'un dört kişi var drop'un yanında. Beyler beyler orada iki kişi ayakta kaldı diğer. Aha canları az. Ulan bir drop'un peşine düştünüz mü? Haydi haydi bas bas bas, bir kişi kaldı bas. Top sevdası adamı öldürür öldürür.
Abi benim far benim farkında değiller, ben yaklaştım.
Abi benim kilim gelmedi ya.
Drop'ta mı?
Bir kişi var drop'un arkası. Evet evet tam arkası. Ay.
Tamamdır abi, bitti bura.
Ay.
Bana vermedi lan kili yine. <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Yine abi de verdi.
Öyle de ölmezsiniz be.
<laughs> Oğlum. Oğlum oradan bana iki tane kill verdi lan.
Vallahi benim de kilim vermedi ya.
Öyle de ölmeyin beyler.
Oğlum bu nedir alan hep?
Hadi gel.
Aha.
Lan burada bile beş tane bus var. Niye almıyorsun?
Tamam tamam.
Abi arabanın güzelliğine bak.
Aha işaretledim. Ay.
Ne tarafta?
Hadi ya body shot git. Önünde bir ona da body shot.
Oo, <laughs> düştü. Öldü öldü.
Ana.
Abi hadi hadi hadi.
Beyler let's go, let's go.
Yok oldu orası.
Arabaya atla, arabaya atla, arabaya atla.
Oo, üç yüz seksen metre la
Çabuk, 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 çabuk.
Atla atla.
ora.
Çabuk, çabuk, çabuk.
Hedef mi?
Şu sağ tarafa da araba arabayı taramış onlar. Araba şurada.
Önce alan da.
Abi.
Adam indi, iki kişiler.
Nasıl gideceğiz ki alana?
Eee sen body shot'la ölmen lazımdı.
Oo, bir de S K S'ydi.
Onlar ölü ya. Onlar ölü.
Oy, ben öldüm.
Ne oldu Emre?
Ha, sol sıktı bana.
Burada düşürürse öldürecekti de düşüremedi.
Sol taraf da sıktı. Yeleğimi kırdı.
Abi şu an bak benim olduğum yer iyi bak, evde adam var kesin.
Ev sıktı galiba bu. Emre sen niye kask almadın?
Adam kas gücü. Kas gücüm vardı oğlum, parçaladı ya.
Hmm.
Sen de kask gücüne güvendin. Daldın adamlara.
Yok dalma değil ya. Yoldan gelirken direkt kafama attı. Bak şuradan bakıyor ya.
Abi o ev, o ev var ya alanda.
Bu birincilik bizim hakkımız.
Her türlü.
Bunu almamız lazım.
Şu önümüzdeki de o kadar tehlikeli değil gibi duruyor. Kamyonu patlatan da.
Aynen onlar biraz
Ben iki gördüm orada.
İki var abi, evet ben.
Abi yalnız dört kişi burada, bizim de başımıza kötü şeyler gelebilir ha.
Sol tarafa motor geçiyor.
Ama halen on sekiz kişi var. Nerede?
Oy, adamın canı azmış lan. Yazık lan.
Düşürdüm bu motoru.
Yazık lan sana. <laughs> Motor değil de indikten sonra vurdum. Ölüyorsun lan. Ölüyorsun.
Ee, abi fazla ilerleme.
Aa, yerdeki adamın alanın durumuna göre rota çizeriz.
Oğlum şurada araba yoktu sanki ama hatırlayamadım tam.
Smoke gördünüz mü? Smoke var.
Önümüzü çabuk. Arkadaşını tutmaya gidiyordu abi. Orada kimse yok.
Oo. M K.
Evet. Aa.
Oğlum alanı bize ver, kahpelik yapma lan oyun.
Bize vermeyecek, ileri verecek. Bak şu dağa verecek.
Şu önümüzdeki
Oo, sol taraf, sol taraf. Tepe.
arkadaşın gibi sen de arkadaşını bekletme oğlum. Öl işte.
Abi tepe sıktı, ev sıkmadı ya.
Kardeşim. Şunu vurursam o işten.
Aha gördüm gördüm bak sağ smoke.
Smoke smoke.
yirmi yirmi yirmi. Ben ne dedim? Bak bize vermedi. Soldan soldan atacağız mecbur.
Oha la baba. Sen nasıl öyle vuruyorsun?
Öldürdüler onu. Sumo öldürdüler.
Abi alan alan hadi.
Al işte abi ya. Al, biz nasıl gideceğiz ki alana ya?
Bas bas fullleri, enerji bas.
Çok, çok kolay gideceğiz. Bence sıkıntı yaşamayacağız. Önümüzde çok güzel bir cover var.
Keşke solda gitseydik.
Kanka var da orası alan mı ki?
Değil tabi de.
Evet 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 evet. Şu şu tepeyi alırsak.
Kanka o zaman hiçbir şey. Adamlar alanda bizi bekliyor şu an.
Emre çok Emre çok açıktan gidiyorsun Emre.
Ha siktir ya.
Sağlı gel Emre, sağlı. Bu tarafta adam var sol yukarıda. Arkadaşını öldürdüğüm adam var.
Bir saniye.
Abi nereden görüyorsun beni ya? Nereden görüyor?
Ses almış olabilirim, dikkat edin.
Dikkat et, dikkat. Önce buraya bak, temizlememiz lazım.
Tabi tabi önümüzdeki ikiliyi vurmamız lazım.
Ersin abi.
Var mı ki burada? Bilmiyoruz ki.
E, şu önündeki tepe var ya.
Evet.
Onun orada bir araba var. Dikkat et. Hemen ardında adamlar olabilir.
Boş duruyor. Gelin şuraya bakalım şunlara.
Gelin buraya bence ya.
Ben geliyorum, Emre'nin yeri iyi. Bu taraf.
Gelin gelin. Bana doğru gelin gelin. Burayı iyi. Sağımızı solumuzu düzgün kollarsak hep birlikte.
Abi biz o tarafa...
Sumon, Emre Sumon orada iki kişi var.
Siz oradan, siz oradan oynayın, biz buradan oynayalım. Bence bir daha gitmek Ersin abi o tarafa.
Şey, abi, abi bence ilerlemeyin. Gel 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 böyle beraber gidelim.
Gökhan çıktılar yola. Loot yapıyor herif.
Sağ taraf sıkıntılı.
Düşüremedim.
Cover'a girdikten sonra sol taraf da var. Oo çok yakın.
Oğlum hepsi benim önümde Ersin abi.
Abi, abi, abi tamam ben
Keşke gitmeseydim.
Yok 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 yok.
yanındayım abi, yanındayım ben.
Yok, sakin ol. Dikkat et arkam.
Şu sağ ufak evdeler Ersin abi.
Gördüm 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 gördüm.
Evin üst katı.
Çıkı çıkacaklar.
Hadi be.
Eve geçti.
Eve geçtiler Gökay, dikkat et.
Abi ev, ev alan değil abi.
Soldakiler.
Öldü öldü öldü.
Yeleğim kırıldı.
Abi orada bir kişi de olması lazım.
Şu an cam basıyorum.
Onlar birbirini yedi. Çok güzel.
Abi yanındayım ben.
Ev bizi kesiyordu.
Burada bir kişi daha yok. Alanı öldürür abi.
Bence bir kişi de olması lazım.
Evdekileri iyi Emre.
M K'lılar mı onlar? Ben dedim bak bir kişi daha var. Bomba atıyorum.
Göremedim. Bomba atmaz inşallah.
Ben attım bomba.
Atamaz, bakıyoruz. Bakıyoruz.
Ev sıktı herhalde ya.
Evin arkasında abi galiba adam. Emin.
Gördüm gördüm. Evin içinde en solda aşağıda.
Emre sol A V M.
A V M sıktı bana.
Tamam evin içi bitti, evin içi bitti.
Ay düşürdü. Tamam. Beni A V M düşürdü.
Gökay gitmemiz lazım.
Hemen alman lazım otuz saniye.
Beni görüyor mu A V M?
Smoke oyna.
Şu an oradan görmez.
Smoke'unu oyna. Smoke'unu oyna. Gitme hemen.
Oradan görmez. Görse atar abi zaten.
Yerimiz iyi iyi. Bak sağlı gel.
Abi şu A V M'liyi oynayamıyor musunuz?
Abi sağlı.
Ersin abi tutmadın.
Görüş.
Abi beni gördü, vurma, görmedin mi?
Görüş yok bende.
Enerjime bak.
Yok yok. Or şu an ha, ha.
Be, bana vurdu.
Pardon abi.
Allah'tan headshot atmadı.
Gökay böyle gel.
A A V M'liye vurdum bir tane.
Gökay sağdan.
A V M'liye vurdum.
Çok
Abi smoke yok mu? Smoke smoke.
Ben oynayacağım Ersin abi. Ben oynayacağım.
Küçük kulübede Emre adam.
Çabuk oyna.
Tam bizim yerimiz çok iyi.
İlerliyorum. Atma buraya, buraya atma. Burada yok.
yedi, yedi kişi mi? dört biz, üç de onlar orada.
Abi dörde üç herhalde. dörde üç.
O bombayı attım kulübe.
Tamam.
Var mı cover önümüzde?
Çıkacak oradan.
Yok.
Yok.
Var var, bizim var. Gidebilirsiniz.
Kulübede gördüm. Hadi be. Beni düşürdü. Bir smoke da.
Keşke onu oynamasaydınız.
Ben Ersin abi alacağım.
Ben şu an alandayım.
Attım. Ben Ersin abi alacağım.
Ben şu an alandayım zaten.
Tamam alacağım abi seni.
Tamam tamam biz bakıyoruz.
Tamam. Beni kaldırabilirsin.
Kulübede kim düşürdü Ersin abi?
Evet evet şeyli A V M'li.
Emre yedi altmış iki versene on tane kanka.
Tamam.
Kamuflajlı.
Ah be. Gel Gökay, yaptım oraya.
Kaskımı aldım.
Adam görecek, dikkat et.
Alanda değilim.
Kesiyor şu an.
Bak onlar alanda.
Düştü.
Çok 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 güzel.
Tamam. Bir düşü iki kaldı onlarda.
Arkadaşını girdi kurtarıyor. Bir bombanız varsa oraya.
Bomba varsa kulübeye çok iyi, çabuk basmamız lazım.
Abi bende bir molotof var.
Ben basıyorum, siz kalın.
Balyaların arkasında adam var. Balyaların arkasında adam var. Balyaların arkasında adam var.
Tamam, burası bitti.
Sol balya, sol balya. İşaretlediğim balya.
Tamam. Çıkacak, bekleyin sakin. Easy.
Bir, bir molotof atarım ben oraya.
Easy. At abi oraya. At abi oraya, hareketlendir.
Hadi.
Gönder gönder, bakıyor size zaten. Son umut bakıyor.
Easy game.
Bitiyor zaten. İki saniyem var dostum.
Çık lan oradan.
Traktörün önünde mi lan adam?
Çık lan oradan.
Yok yok, balyaların orada. Alan ölüyor alana.
Ya bırakma alanı niye öldürüyorsun ya?
<laughs>
İnadın öldü <laughs> balyelere.
Her yerde. Geldi orada.
Let's go.